Gazete Dizi'den herkese merhaba. Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine birbirinden farklı haberlerimiz var sizler için. Yeni sezon yaklaştıkça yeni diziler başlayacakken sürekli transfer haberleri, oyuncu değişiklikleri haberleri geliyor ve biz de bu bilgileri sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istiyoruz. İlk haberimiz Camdaki Kız dizisiyle ilgili. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan ve Kanal D'de yayınlanan izlenme rekorları kıran Camdaki Kız dizisinde Burcu Biricik ve Feyyaz Şerifoğlu başrollerde oynuyor. Ve unutmadan da geçemeyeceğim bir isim Enis Arıkan. Gerçekten dram sahneleriyle e, gönüllerde taht kurdu. Biz bugüne kadar onu hep böyle komedilerde izliyorduk ve gerçekten e, çok başarılı, çok güzel bir iş çıkartıyor kendisi. Bu arada Enis Arıkan demişken en son vermiş olduğu röportajda yeni sezon çekimlerinin çok yakında başlayacağını, on Ağustos gibi başlayacağını da duyurdu kendisi. Şimdi yeni sezona hazırlanırken Camdaki Kız dizisiyle ilgili en çok merak ettiğimiz şey Hayri karakterinin kim olacağı. Sezonda yayınlanırken de final öncesinde de hep sorduğumuz ve merak ettiğimiz bir soruydu bu. Ama cevabı yoktu, hala da cevabı netleşmiş değil. Son sahneyi hatırlayacak olursak eğer, otelde annesinin kapısının önünde ağlayan Nalan'a bir otel görevlisi yardım eli uzatmıştı. İşte bu yardım elini uzatan kişi Hayri. Hayri artık e, Nalan'ın hayatına girmeye başlayacak. Peki Hayri kim olacak sorusunun karşılığındaysa iki tane isim var aslında. Biri Erkan Kolçak Köstendil, bir diğeri de Alev Alev dizisinden tanıdığımız Cihangir Ceyhan. Hangisi olacak, nasıl olacak böyle merakla bekliyoruz. Cihangir Ceyhan neden olmasın diyorum ben. Gerçi Erkan Kolçak Köstendil de yine aynı şekilde diziye farklı bir e, hava katacaktır, farklı bir renk katacaktır diye düşünüyorum. Şimdi merakla bekliyoruz. Tabii bir tek Hayri değil, Hayri'nin eşi Türkan da devreye giriyor burada. Çünkü Türkan e, üstüne kuma gelmesini kabul eden bir karakter olarak karşımıza çıkacak ve bu isim içinde Nurgül Yeşilçay konuşuluyormuş. Ee, daha henüz net bir bilgi yok. Böyle iddialar var. Bakalım kim çıkacak karşımıza? Heyecanla yeni sezon öncesi haberleri, çekim zamanlarındaki haberleri merakla bekliyoruz.
Camdaki Kız dizisi netlik kazanmamışken netlik kazanan bir dizi var yalnız transferler konusunda. Fox T V'de izlediğimiz cuma akşamlarına keyif veren Son Yaz dizisi. Gerçekten müthiş bir final yaptı Son Yaz dizisi ve ilk başladığı andan itibaren çok böyle merak uyandıran bir diziydi. Ancak son zamanlarda reytingleri biraz düşmeye başlamıştı. Fakat hareketlenmeye de başlamıştı tekrar e, yeni karakterlerin girmesiyle birlikte. E, son sezon finalini hatırlayacak olursak aslında çok keyifli başlayan bir bölümdü. Ee, Canan'la Selim'in düğünleri olmuştu. Çok keyifli gidiyordu. İlk defa bir dizi finali bu kadar keyifli bitecek derken çok dram dolu bir finalle e, diziyi bitirdik ve maalesef Canan diziye veda etmiş oldu. Başka veda, veda eden isimler de oldu aynı zamanda diziye. Hemen şöyle bir bakıyorum. E, Funda Eryiğit Canan karakteriyle diziden ayrıldı. Emre Karayer ayrıldı. Erdem Şanlı ayrıldı. Şebnem Dönmez diziye veda eden isimlerden. Ve şimdi baktığımızda yeni gelen karakterler de var. Bu yeni karakterlerin en başında dikkati çeken isimlerden biri, ilk açıklanan isim Birce Akalay. En son Babil dizisinde izlemiştik kendisini. Gerçekten izlerken çok keyif aldığımız bir oyuncu. Şimdi bir istihbarat uzmanını canlandıracakmış dizide ve hatta e, senaryo gereği işte Savcı Selim'le aralarında da bir aşk doğabileceğine yönelik bazı söylemler var. Birce Akalay'dan başka kim var? Sarp Leventoğlu var. Sarp Leventoğlu'nu Savaşçı dizisinde izliyorduk ve Savaşçı dizisinden sonra şimdi dizinin final yapmasıyla birlikte Son Yaz'la anlaşmış. Son Yaz dizisinde kendisini mafya e, vari bir tipte izlemeye devam edeceğiz ve Arka Sokaklar dizisiyle büyüyen bir oyuncumuz var. Arka Sokaklar'da büyürken e, çok deneyim sahibi oldu, çok iyi bir oyunculuk çıkarttı ve son yaptığı açıklamalarda böyle arızalı tipleri seviyorum dediydi. Muhtemelen Son Yaz'da da karşımıza arızalı bir karakter olarak çıkacak. Ee, Arka Sokaklar'da Tekin Çoban karakterine hayat veren Onur Bay bundan böyle Son Yaz dizisiyle ekranlarda olacak. Ve gelelim bir başka izlenme rekorları kıran dizi. Pazar akşamları Savaşçı'dan sonra hayatımıza girdi. Yine bir aksiyon dizisi, T R T bir'de yayınlanan Teşkilat dizisi. Teşkilat'la da ilgili e, sezon finalinden sonra acaba kim gelecek, kim çıkacak gibi e, merak uyandıran sorular vardı. Hala yüzde yüz netlik kazanmış durumda değil. Ancak bir oyuncu Teşkilat dizisine geçiş yaptı, transfer yaptı. E, şu anda o netlik kazanmış durumda. İlk önce biz kendisini Kurtlar Vadisi'nde izlemiştik, Memati karakterinde. Ardından Payitaht Abdülhamit'te izledik.
Ardından Uyanış Büyük Selçuklu'da izledik ve şimdi de Teşkilat dizisiyle sevgili Gürkan Uygun ekranlarda olmaya devam edecek. Hep bugüne kadar yapmış olduğu diziler uzun soluklu dizilerdi. Uzun uzun izledik kendisini. Bakalım Teşkilat'taki yolculuğu ve serüveni ne kadar olacak? Umarız o da uzun olur. Yine çok güzel bir oyunculuk çıkartır. Yine bir T R T dizisi, yine bir Gülseren Budayıcıoğlu dizisi. Masumlar Apartmanı. Sezon yaklaştıkça en çok izlenilen diziler kendinden çok fazla konuşturmaya devam ediyor ve Masumlar Apartmanı'nda da yine bir karakter diziden ayrıldığı için bildiğiniz gibi yine çok dramatik bir şekilde İnci karakteri diziye veda etmişti ve İnci'nin yerini doldurabilecek olan bir başka karakter konuşulmaya başlandı. Bu karakter içinde geçen bazı isimler var. Henüz netlik kazanmış değil. Ee, bir tanesi böyle daha ağır gibi duruyor ya da bizim gönlümüzde daha ağır duruyor yorumlara da baktığım zaman. İlk geçen isim Demet Evgar. Alev Alev dizisinde izlediğimiz Demet Evgar'ın Masumlar Apartmanı'nda karşımıza çıkacağı söyleniyor. Gerçekten de çok başarılı bir oyunculuk sergileyeceğini düşünüyorum Masumlar Apartmanı'nda. Çok çok da güzel olur. Bir diğer geçen iki isimse Demet Özdemir ve Serenay Sarıkaya. Serenay Sarıkaya'nın açıkçası e, bu dizi için çok uygun olabileceğini düşünmüyorum. Ama belki de hiç ummadığımız bir noktada ummadığımız bir oyunculuk da ortaya çıkartabilir. Demet Özdemir'e gelince de bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Başka almış olduğu tekliflerin olduğu söyleniyor. Ancak e, Masumlar Apartmanı'nda mı rol alacak, başka bir noktada mı, e, başka bir projede de, projede mi yer alacak? Bunu henüz bilmiyoruz. E, en son kendisi e, Aşk Taktikleri isimli filmde oynuyordu. Filmlerin, filmin de çekimleri bitmek üzere. O yüzden yeni gelen proje tekliflerini de değerlendireceğini söyledi. Şimdi Masumlar Apartmanı'nda da İnci karakterinin karşılığında kim gelecek merakla bekliyoruz. Ama dediğimiz gibi Demet Evgar sanki birazcık daha böyle gelen yorumlardan, bize gelen söylemlerden bakıldığında daha bir ön planda duruyor. Şimdilik en yoğun gündem haberlerimiz bunlar. Gerçekten Masumlar Apartmanı, Camdaki Kız, Teşkilat dizisi gibi böyle hep ön planda olan, Son Yaz gibi gerçekten izlenen ve sıkı sıkıya takip edilen dizilerle ilgili haberler vardı. Bir diğer videomuzda başka haberlerle tekrar karşınızda olacağız. Gazete Dizi ekibi olarak her birinize sevgilerimizi gönderiyoruz ve yorumlarınızı da heyecanla bekliyoruz.